Resim düzenleme programı nasıl kurulur ve nasıl kullanılır? Öncelikle kurulumunu yapalım programımızın. Burada ileri diyoruz. Devam ediyoruz. İleri ileri. Bekliyoruz kurulumunu. Şu anda bitti. Hayır diyoruz. Burada bilgisayarı yeniden başlatın diyor. Biz başlatmayacağız. Masa üstüne atmış olduğu kısa yolu buluyoruz. Burada. Kısa yola tıklıyoruz. Burada bizde serial girmemizi isteyecek. Seriallerimiz burada. Bunlara gireceğiz. Ben serialını girdiğim için benimkini direkt tanıyor. Şimdi gelelim bunun kullanımına. Öncelikle <clears throat> yükleyeceğimiz MP3'ümüz burada. Şu şekil. MP3'ümüzü şuraya bırakıyoruz arkadaşlar, sürükleyip şu bölüme. Evet, bıraktık. Şu anda içeriye aldı. Yani program kendi içeriğini aldı. Şimdi bu MP3'ün boyutu gördüğünüz gibi kısa gibi ama değil. Şimdi biz buna resim ekledikçe bunun boyutu yükselecek ve MP3'ün bittiği yere kadar yeşil olacak. Her resim eklediğimizde boyutumuz biraz daha, yani burada şöyle izah edeyim. İlk önce resim yükleyelim ve bitişin nasıl denk geldiğini daha sonra izah edelim. Şuradan siz resim ekleyin. Ben örnek resimlerden ekliyorum. Siz normal resim ekleyin. Şu şekil gördüğünüz gibi MP3'ümüzün boyutu yeşil olarak çıkmaya başladı. Yani bunun uzunluğu ne kadarsa oraya kadar gidecek. Şu şekil resim yüklemeye devam edelim. Boyutu bitirelim. Yani şuradaki yeşilin sonunu görelim. Çünkü MP3'ümüzün boyutu o. Örnek veriyorum, elimizde fazla resmimiz yoksa o zaman şuradaki süreyi uzatacağız. Yani ekranda kalma süresi, şu seçmiş olduğumuz resmin, şöyle izah edeyim. Şu ekranda kaç saniye kalmasını istiyorsak bu resmin, oraya o kadar saniye yazıyoruz. Mesela burada 3 saniye yazıyor. Örnek veriyorum. Biz örneklendirelim. Bunu 20 saniye yapalım.
20 saniye yaptık mı şu görmüş olduğumuz resim ekranda 20 saniye kalacak. Şu resmimize 25-45 saniye yapalım, örnek veriyorum. Şu resmimizi 78 saniye yapalım. Biz bu kadar uzun yapmıyoruz genelde de ben örnek için bunları söylüyorum. 67 saniye. Maksat videonun sonunu MP3'ün sonunu getirmek. MP3'ün sonu geldiğinde izah edeceğim bir şey var çünkü size. Gördüğünüz gibi MP3'ümüz sonuna geldi. Biz süreleri buraya yazdık ya. Ki ben bunları çok afaki yazdım. 78, 67, aslında bunlar yüksek. Bunu bu kadar yapmamak lazım. İdeali 15 ile 20 saniye. Gördüğünüz gibi programımızın sonuna geldik. Şu anda şöyle baktığımızda müziğimiz bittiğinde resmimiz hala bitmemiş oluyor. Ben bunu örnek olsun diye yaptım. Biz bunu ne yapmamız lazım? Hem müzik hem ses aynı anda bitmesi lazım. Bu da demektir ki bizim şu son koyduğumuz resim fazla ya da bu resmi illa kullanacaksak şuradaki saniyeleri düşürüp resmi biraz daha geriye çekeceğiz. Yani müziği biraz daha uzatacağız. Yani süreyi müzikle sesi ayarlayacağız. Ben öyle yapmayacağım. Şöyle yapacağım ben. En son eklemiş olduğumu cut diyerek kesiyoruz. Yani iptal ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda sesle müzik eşitlendi. Yani buraya resim eklerken şu alttaki yeşilin bitimine kadar şey ekleyeceğiz. Örnek veriyorum. Resim ekleyeceğiz. Bittiğinde hem ses hem de resim aynı anda bitecek. Bunu eşitlemek için en sonunda. Biz buraya mesela örnek veriyorum. 45 saniye yaparsak gördüğünüz gibi resmimiz müziğimizi geçti. Yani şu anda müzik erken bitiyor ama resim devam ediyor. Hayır, biz bunu istemiyorsak bunu tekrar 3 saniye yapacağız. Örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi hem müzik şu şekil, hem müzik hem de ses eşitlendi. Yani ikisi de aynı anda bitecek. Yani şuradan biraz oynama yapar. Müziği biraz uzatabilirsiniz ama uzatmaya gerek yok çünkü aynı anda bitmesi lazım. Şu saniyeleri de dediğim gibi ben çok abarttım. 78, yani bir an önce bitsin sonu gelsin de şu durumu izah edeyim diye. Siz saniyeleri 20 saniye yapabilirsiniz. Elinizdeki resimlere göre ayarlarsınız. Şimdi bir de test edelim. Sona gelelim.
Sana ben bahar.
Biraz daha sona gelelim.
Gördüğünüz gibi yukarıdaki ortadaki resmimizde müzikle beraber bitti. Şu AB'lere tıkladığımızda buradan istediğimiz bir şeyi seçebiliyoruz. Sol altta görüyorsunuz değişim oluyor. Nasıl kapanması gerekiyor? Yani geçişleri. Bunlar geçişler. Örnek verelim. Biz sona eklediğimizde sona neyi ekleyelim? Sona şunu ekleyelim. Bu AB yazan yere buraya ekledik. Buna da ekleyelim. Buraya da şunu ekleyelim. Mesela solda alt köşede görüyoruz bakın gördüğünüz gibi geçişleri. Bunlar geçişlerimiz. Nasıl olmasını istiyorsak geçişleri öyle yapalım. Mesela iki tane geçiş ekledik. Videomuzu da şuradan başlatalım. Şu oktan başlatalım. Bir bakalım geçişlerimiz olmuş mu? Gördüğünüz gibi sesle müziği eşitledik. İkisi aynı anda bitiyor. Yani onu da az önce izah etmiş olduğum gibi şu yeşille resim aynı seviyeye gelsin. Burada saniye ile oynamayla yapabiliriz. Örnek veriyorum, şöyle 8 saniye yaptım. Bu sefer taştı. Bunu tekrar 3 saniye yapayım. Gördüğünüz gibi resim müzikten önde gitti. Şöyle tam eşit oldu. İster bunu resim ekleyerek veya resim düşürerek yapabiliriz. İstersek şuradaki saniyelerimizin boyutunu yani süresini kısaltıp uzaltarak şuradaki en sondaki yeşille yani müziğin bitimiyle resmin bitimini eşitleyeceğiz. Örnek verelim. Ben bunu 88 yaparsam bu sefer resim taşacak. Gördüğünüz gibi iki resim birden attı. Yani iki resim istiyor bizden. Ama burada müzik bitti. İki resim fazla. O zaman bu 88'i tekrar düşüreceğiz. 67 yapalım. 67 herhalde. Bakalım. Hayır. 67 değilmiş. Buradan oynama yaparak 53 yapalım. Eşitlenecek mi? Bakalım, hemen şu alttan oktan sağa çekelim. Bu sefer de müzik fazla geldi. Ses eksik. Resim eksik. Bunu da 20 yapalım. Eşitleme açısından ben burayı özellikle gösteriyorum. 25 yapalım. 23 yapalım, bir deneyelim. Çünkü müzik hala önde gidiyor. 25 yapalım. Veya 33 yapalım. Bakalım ne olacak. 33'te taştı. 27 yapalım.
Evet, şu anda eşitledik. Yani ses ve resim aynı anda bitiyor. Şöyle şuradan devam edelim. Şuradan bakalım aynı anda bitecek. Gördüğünüz gibi resim de ses de aynı anda bitti. Şimdi dediğim gibi şu AB yazan bölümlere tıkladıkça her geçişte efektimizi değiştirebiliyoruz. Mesela bunun efektini nasıl değiştirelim? Nasıl bir şey yapalım? AB'ye tıklıyoruz. Şurada sol alt köşede gördüğünüz gibi <clears throat> bir saniye. <clears throat> Gördüğünüz gibi şurada yıldız çıkıyor. Mesela şurada geçiş değişiyor. Şurada değişiyor. Hangini istiyorsak geçişin onu tıklıyoruz. Mesela burada böyle bir geçişimiz oldu. Bunu baştan itibaren yapıyoruz. Yani şöyle baştan itibaren derken şöyle. Burada da AB var. Her geçişi istediğimiz şekil ayarlayabiliyoruz. Mesela bunun geçişi böyle. Örnek verelim bir hemen şuradan başlatalım videomuzu. Geçişine bakalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi geçişleri bu şekilde ayarlıyoruz. <clears throat> Şimdi buna yazı eklemek istediğimizde şu A harfi var şurada. Şuna tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şu şekil. Buraya bir şey yazalım. Mesela sana ben, resmi yazıyı büyütelim. <clears throat> Sana ben. Enter'a basıyoruz. Bir kere daha Enter'a bastık mı yazının aralığı genişliyor. Ben sana diyelim buraya da. Örnek verelim. Şu anda yazımızı yazdık. Şu anda yazımız burada. Biz bu yazıyı ortalayacağız. Ekranda. Şöyle tutuyoruz mouse'la. İstediğimiz yere çekiyoruz. Yukarı, aşağı, sola, sağa ortalayalım. Şu anda burada done dediğimizde şurada done diyoruz bak. Done'ye tıkladığımızda yazımız gelecek. Şimdi bakalım yazımız gelmiş mi ekranımıza. Evet, gördüğünüz gibi yazımız gelmiş. Şimdi şöyle tıklayalım. Şu bölüme, yani ilk baştaki sana bene tıklıyoruz. Burada monitör diyor. Burada yazıyı ekran resmi büyütüp küçültebiliyoruz. Yavaş yavaş büyüyor, yavaş yavaş küçülüyor. Mesela arka resmimiz yazı sabit kalıyor. Tamam mı? Bu şekil. Bakalım bir. Dikkat ederseniz resim sonradan gelecek. Arkadan. Gördüğünüz gibi hareket ediyor şu anda.
Bunu da bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar buna tıkladığımızda <clears throat> yazıya geliyoruz. A B C'ye tıklıyoruz. Burada şu bölüme tıklarsak yazıyı yukarı aşağı sağa sola kaydırabiliyoruz. Ki bir deneyelim. Deneme yapalım. Browse diyoruz. Burada seçenekler çıkıyor bize. Gördüğünüz gibi şu anda yazı soldan geliyor. Yazı bu şekil. Yazı bu şekil. Yazı bu şekil. Şu şekil. Bunu OK diyoruz. Apple'a basıyoruz. Done diyoruz. Bakalım yazımız o şekil gelecek mi? Aynen öyle, o şekil geldi. Devam edelim. Gene yazımızı değiştirmek istiyorsak. Şimdi burada ikinci browser var. Şu. Buna tıkladığımızda da yazımızı daha farklı şekiller verebiliyoruz. Örnek veriyorum. Yazımız dönüyor böyle. Bu şekil yapalım. Bir de kaydedelim. Bir de bu şekil deneyelim. Yani istediğimiz şekli verebiliyoruz. Daha farklı gene en baştaki resme çift tıklıyoruz. Gene yazıya tıklıyoruz, A B C'ye. Bu sefer üçüncü şıktan, üçüncü seçenek şundan farklı bir şey yapalım. Burada da ne varmış farklılık? Hemen bakalım şöyle. Bu şekil kayboluyor. Bu şekil kayboluyor. Bu şekil. Bu şekil. Yani istediğimiz şekli verebiliyoruz. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil. Şu şekil. Örnek verelim. Bunu da bu şekil seçelim. Buradaki seçtikten sonra OK diyelim. Şu saniyemizi de 10 saniye yapalım. Örnek veriyorum. Tabii biz önce düzenlemiştik. Sonuna geldi ama bu biraz geçecek. Onu sonradan ayarlayabilirsiniz. En sona geleceksiniz. Müzikle ses aynı anda bitiyor mu ona bakacaksınız. Şu anda biraz geçiyor. Onu oradan ayarlamamız lazım daha sonra. Şimdi yani bunu denemek için gösteriyorum ben bunu. Şu anda bakalım. Burada görebiliyoruz ortada. Bu şekil yazıyı da bu şekil ekliyoruz. Bir üçüncü şeyde tekrar ona tıklıyoruz ilk baştaki resmimize. Bunu ikinci, üçüncü resimlerde de aynısını yapabilirsiniz. Ben örnek olsun diye söylüyorum. Monitöre tıklıyoruz. Şu şekil yaptığımızda gördüğünüz gibi sağ ekranda resim büyüyor, küçülüyor. Böyle yavaş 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 küçülür veya büyür. Alttakinde de bu sefer resim dönerek gelir. Mesela şu şekil yapalım biz. 7 saniye veya şöyle yapalım. 15 saniye olsun. Done diyelim. Bakalım resmimiz nasıl gelecek.
Gördüğünüz gibi resmimiz hem geri gidiyor hem de dönerek gidiyor. Yazımız da dönüyor bu arada. Bu şekil düzenleme yapıyoruz. Bütün bu işlemler bittikten sonra kayıt işinde şuraya geliyoruz. Create yazıyor. Buna tıklıyoruz. Şu şekil. Burada video file seçiyoruz. Video fileye tıkladıktan sonra burayı VCD yapıyoruz. Şurayı da PAL yapıyoruz sırasıyla. Şurayı PAL, renkli ekran demek. Bunda video CD yapıyoruz. Video CD yaptıktan sonra Create diyoruz. Evet. <clears throat> Belgelerimi seçiyoruz. Buraya şarkımızın ismini yazıyoruz. Sana ben veya sen. Sana diyelim örneklendirmek için. Kaydet diyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz videoyu kaydediyoruz. Bu şekil her seçenekte şöyle yapalım. Bir saniye kaydımız bitsin. Şu anda kaydetti. Her seçenek, her bölümde şu AB'ye basıp istediğimiz geçişi yapabiliyoruz. Bu geçişin süresini uzatmak için de mesela geçişimiz 3 saniye olacak. Biz bunu 3 saniye değil de örnek verelim. Dur. Pardon. Çıkış yapalım şuradan. Şuraya bir kere tıkladığımızda bu 3 saniye değil de 5 saniye olabilir, 7 saniye olabilir. Yalnız bu saniyeleri yaparken mutlaka sondaki müzikle sesin taşmamasına dikkat edelim. Yani müzikle ses aynı anda bitsin. Eğer burada uyuşmazlık varsa o zaman şuradan mesela geçişleri yaptık, 5 saniye yaptık. O zaman 53'ü 51'e düşüreceğiz. Şurayı eşitleyeceğiz kaydetmeden önce. 51 de yetmedi, 49 yapacağız. Burayı o zaman geçişlere dokunmak istemiyorsak değiştirmiş olduğumuz. 47 yapalım. Şu anda gördüğünüz gibi sesimizle resmimizin bitiş anı aynı oldu. Efektleri yaptıktan, bütün işlemleri yaptıktan, yazıları yazdıktan sonra en son şu sağdaki şeyle, en alttaki şeyle sağa çekiyoruz. En sonunda bakıyoruz. Müzik ve resim eşit mi? Eşit değilse dediğim gibi şurada, buradaki saniyelerle oynama yapıyoruz. Ta ki bura eşit olana kadar. Eşit olduktan sonra da Create diyoruz. Video file diyoruz. Şurayı PAL yapıyoruz. VCD zaten bunu bir sefer seçtiğinizde bu PAL'le VCD bir daha istemez. Create diyor, kaydediyoruz. Hepsi bu. Kolay gelsin.
Pardon, bir de şeyi deneyelim. Kaydetmiş olduğumuzu bulalım. Hemen belgelerime kaydetmiştik. Belgelerim. Evet, sana diye not almıştık. MP4 olarak kaydediyor. Gördüğünüz gibi kaydımız oldu. Geçişimiz de bu şekil. Yani yapmış olduğumuz slide da bu. Kaydetme yerini masaüstü seçersek daha kolay buluruz. Bir daha şu şekil. Bir daha seyredelim yapmış olduğumuzu. Bu şekil oluyor kaydımız. Kolay gelsin.